No T P'ymiş. Önüne geçtim body block. Bir aş. Smashlarını veriyoruz kardeşimizin. Çekemiyor musun Mage? Mage. Çaresizce vuruyorsun ama yani senin yapabileceğin bir şey yok Magecim. Irk mı çekiyorsun lan? Vay manyak vay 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 vay. Al lan. Al. Al. Bunu sen istedin. Bunu siz istediniz. Hepinizi tohuna gönderirim. Keserim ulan, hepinizi keserim. Priest sen çok kararsız kaldın.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.